Kaan. Kaan neden buraya geldi? Notu Kaan mı yazdı yoksa? Aslım gerçekten suçsuz mu?
Pardon. Pardon, bakar mısınız? Nikah için gelmiştim. 37 numara neresi?
Hemen iki yan taraf. Siz geçin, ben geliyorum.
Tamam, teşekkürler.
Kaan! Kaan dur, kaçma! Kaan! Bu notu sen mi bıraktın?
Bunun aklı başına gelmemiş. Bu biraz daha kalsın.
Yo yo, yemin ederim kimseye bir şey söylemem. Çekip giderim, kimseye görünmem. Yalvarırım. Bırakın beni artık ne olur.
Kaan dur, bir şey yapmayacağım. Sevgilim,
Aşkım.
benimle evlenir misin?
Evet. Binlerce kez evet. Evet.
Kaan! Niye kaçıyorsun? Sana zarar vermem. Orhan amca, arabayla bir işim var. Hemen geri getireceğim.
Kaan! Allah kahretsin. Bas gaza. Abi bas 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 bas. Bas abi bas. Abi bas, kurban olayım bas. Al şunu abi. Beni ara sokaklardan falan bir yerden bir götür abi, kurban olayım.
Tamam kardeşim.
Daha ne kadar çamura batacağım? Nasıl bu hale geldi benim hayatım? Ben her seferinde hata yapmaktan yoruldum. Ne olur bana bir çıkış göster. Ben o eve nasıl giderim? Ozan Berçin'le evliyken ben onların etrafında nasıl olurum? Onları birlikte görmeye nasıl dayanırım? Jülide Hanım, o ne olacak? Onu Berçin'in ailesinin eline nasıl bırakırım? Allah'ım. Taşıyabileceğimden fazla değil mi bu yük? Ben yolumu kaybettim. Ne olur bana bir yol göster. Ne olur bana yardım et.
Ay, nihayet geldiniz. 2 saattir bekliyoruz sizi. Hadi buyurun hemen nikah kıyalım biz. Ya klasik gelin heyecanı. Hayatımın aşkıyla evleniyorum da.
Peki, hazırsanız başlayalım o zaman.
Lütfen buyurun hanımefendi.
Ne yapıyorsun sen? Öyle hoplamalar zıplamalar falan yok. Hamilesin. Ayrıca ağır ol biraz. Şımarma.
Anneciğim, ben sevdiğim adamdan hamileyim. Öyle elin kızları gibi onunla bununla takılıp kocamı aldatmadım. Ya ne yapıyorsun? Gelinliğim.
Ne oluyor yine ya? Bu kadın yüzünden evde bardak kalmadı.
Yetti artık Berçin. Duramıyorsun değil mi Aslı'ma iftira atmadan? Berçin o ne biçim laf öyle? Ne demek onunla bununla takılmak? Ayıp olmuyor mu?
Ay tamam canım, büyütecek bir şey yok. Gelmeyin üzerine. Hamile zaten benim kızım. E sen de topla şunları.
Ne oluyor burada Sibel?
Bir şey yok baba. Şu Ozan gelse de artık kıysak nikahı.
Ay çocuğum. Ay!
Hediye, iyi misin?
Tamam, yok bir şey. Çekil sen de basma.
Kadın kalkıp gidecek şimdi. Nerede bu Ozan?
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Damat bey gelmeyecek mi?
Gelecek, gelecek tabii ki. Şey, yüz görümlüğü almaya gitti de bana. Onu bekliyoruz.
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Jülide, sen istersen bir Ozan'ı ara. Az önce buradaydı, nereye kayboldu?
Gelir şimdi. Sanırım. Madem Berçin'i bu kadar çok seviyor, kendi nikahını kaçırmaz.
Hadi Ozan ya, neredesin sen?
Anlaşılan damat bey hala kararsız.
Hayır, tabii ki kararlı. Bana kolye almaya gitti, gelecek.
Tamam tamam, sakin ol papatyam. Memure hanım, biraz daha beklesiniz ha. Damadım yoldadır, şimdi gelir canım. <laughs>
Üzgünüm ama yetişmem gereken nikahlar var.
Ya biraz daha bekleyin. Gidemezsiniz, 2 dakika daha bekleyin.
Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Gitmem gerek. Yetişmem gereken nikahlar var.
Ya gidemezsiniz diyorum size, gidemezsiniz.
Berçin ne yapıyorsun kızım?
Berçin!
Ben Ozan'la evlenmeden bu evden kimseyi çıkarmam, anladınız mı?
Berçin ne yapıyorsun kızım?
Gidemezsiniz. Ben Ozan'la evlenmeden kimse bir yere gidemez. Kimse bu evden çıkamaz.
Şu an kimseyle uğraşamam.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Açın kapıyı lütfen.
Kızım yapma ne olur bak. Ozan belli ki...
Baba! Ozan gelecek. Anne, ara Ozan'ı hemen gelsin.
Aradım, aradım ama açmadı.
Tamam, yoldadır o zaman. Gelecek. Nişanlım gelecek, oturun. Herkes otursun lütfen. Bugün bu nikah kıyılacak.
Beyefendi, lütfen benim yetişmem gereken nikahlar var. Gelin hanımı sakinleştirir misiniz?
Tamam benim papatyam, tamam sakin ol. Gel bir tanem, gel biz içeri geçelim.
Anne gelecek değil mi Ozan? Ben zaten kapıyı kilitledim, kimse çıkamaz. 2 dakika beklese ne olacak sanki?
Bu ev iyice deliler evine döndü. Hanımefendi kusura bakmayın. Sizi de işinizden gücünüzden alıkoyduk.
Allah damada sabırlar versin.
Allah hepimize sabır versin. Buyurun lütfen.
İyi günler, kolay gelsin.
Tarık, ben de çıkıyorum. Bu saçmalıklarla uğraşamam. İşim gücüm var.
Hepsi senin o adi kızın yüzünden. Hepsi Aslım yüzünden.
Berçin, yeter artık. Nedir senin bu Aslım derdin? Melek gibi kız. İyice saçmalamaya başladın.
Melekmiş. Dünyadan haberin yok senin. Aslım'ın yemediği halt kalmadı. Aslım Ozan'ı aldattı, her türlü rezilliği yaptı. Ama siz hala ona melek diyorsunuz. Ya şu kızın gerçek yüzünü bir görün artık ya.
Kızım korkutma bizi. Bir sakinleş. Hadi bir nefes al.
Bırak. Kimseyi görmek istemiyorum. Hiç kimseyi görmek istemiyorum. Berçin.
Ah. Ah. Eğer sen adam gibi bir baba olsaydın bizim çok başka bir hayatımız olurdu.
Sana hiçbir şey demiyorum artık. Şu çocuğun haline bak. Berçin nerede?
Ne demek nerede? Berçin?
Berçin!
Ah Ozan neredesin sen? Pislik! Seni pislik! Yine ayarttın değil mi Ozan'ı? Senin yüzünden kaçtı Ozan. Senin yüzünden.
Berçin ne yapıyorsun? Bırak! Berçin!
Nerede? Söyle Ozan nerede? Ne söyledin de kandırdın onu ha? Ne söyledin de kandırdın?
Berçin ben hiçbir şey bilmiyorum. Bıraksana!
Pislik! Ahlaksız! Ahlaksız!
Allah kahretsin. Nereye gitti bu herif? Allah kahretsin. Aslıma bir oyun oynadınız. Biliyorum. Bunu yakında öğreneceğim.
Ozan, ortalık karıştı, hemen gel.
Öldüreceğim. Bırak yeter! Gel buraya, kaçma! Seni geberteceğim. Pislik! Bırak! Hırsızsın sen kızım, hırsız! Ya Berçin bırak! Saçını başını yolacağım senin. Geberteceğim!
Biz Sibel'le eve bakalım önce. Siz de etrafa bakın.
Ozan'ı çaldın benden! Ya bırak beni, hiçbir şey yapmadım!
Berçin!
Bırak! Geberteceğim seni! Geberteceğim! Ya bıraksana Berçin, bırak! Berçin! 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 Geberteceğim! Anne bırak! Bırak kızımı! Bırak! Bırak dedim Berçin, bak fena olacak ama ha! Şşt, tamam dur! Anne bırak, geberteceğim ben bu kızı!
Berçin ne yapıyorsun kızım, dur!
Ya bırak! Pislik!
Kızım, kızım iyi misin? İyi misin?
İyiyim. Aşağılık! Aşağılık!
Berçin dur kızım, dur!
Hediye Hanım, alın götürün Aslım'ı, eve götürün.
Bir yerinde bir şey var mı?
Berçin sen ne yaptığını zannediyorsun? Şu zavallının haline bak. Ne hakla saldırırsın ona?
Az bile yapıyorum ona. Senin kafa gitti tabii. Hala Aslım'ın yanında duruyorsun. Aslım Ozan'ın eski karısı. Baba bırak.
Ozan Yıldırım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Biliyordum. Birbirlerini hala sevdikleri her hallerinden belliydi. Keşke bunlar yaşanmasaydı. Keşke ayrılmasalardı.
Senin hiçbir şey bildiğin yok, tamam mı? Senin o çok sevdiğin Aslım Ozan'ı aldattı. Hem de kiminle biliyor musun? Kaan'la aldattı, Kaan'la. Senin şoförünle. Sonra sen gittin onları yakaladın. Sonra terastan aşağı attılar seni ikisi. Artık hatırla şunları ya. Hatırla. Bırak. Geberteceğim seni. Aşağılık. Ya bırak.
Beni duyuyor musunuz Jülide Hanım?
Geç şöyle otur.
Anne ben yemin ederim bir şey yapmadım. Ben Ozan'ın nerede olduğunu bile bilmiyorum. Ben nasıl aklını çelerim? Nasıl kandırırım Ozan'ı? Ozan beni sevmiyor bile ya. Bak yine suçlu ben oldum ama.
Seninle daha işim bitmedi. Ozan'a ne dedin de kandırdın onu söyle!
Tamam Berçin, sakin ol. Hadi gel yavrum, biz evimize gidelim.
Hayır, ben hiçbir yere gitmiyorum. Ya ben hiçbir yere gitmiyorum, burada duracağım. Gitmiyorum hiçbir yere.
Tamam bakma sen ona. Gel otur.
Beni duyuyor musunuz Jülide Hanım? Aslı masum. O sadece bana yardım etmek istedi Jülide Hanım.
Jülide.
İyi misin?
Geberteceğim seni. Seni geberteceğim. Anne bırak.
Her tarafını çizmiş kızımın, Allah'ından bulsun.
Ya hala bak.
Merak etme, bir daha senin kılına bile zarar veremez.
Berçin, bak hepimizi çok üzüyorsun. Kendini de perişan ettin kızım, hadi.
Hadi yavrum hadi gel. Burunlarından fitil fitil getireceğiz. Sen hiç merak etme. Anne sözü veriyorum sana, tamam mı? Ama şimdi sakin ol.
Sibel, hala ne diyorsun sen çocuğa? Allah'ım sen hiç akıllanmayacak mısın?
Üf Tarık!
Aslım bana bak. Hiç öyle masum numaralarına yatma. Sen Ozan'ı hak etmiyorsun, anladın mı? Sen onu aldattın. Hepimizi aldattın. Pislik.
Yeter artık, bir sus be.
Seni de geberteceğim, onu da.
Aslım'ın bir suçu yok. Aslı masum. O sadece bana yardım etmek istedi Jülide Hanım.
Hatırlıyorum.
Geberteceğim onu ben.
Berçin!
Hatırlıyorum.
Allah Allah! Bırakın öldüreyim şunu ya! Ah!
Berçin!
Kalk! Kalk söyle Ozan'a ne yaptın? Ne dedin de kandırdın Ozan'ı? Ne dedin de benden kopardın onu sen?
Ya bırak kızımı, bırak! Aa, yeter artık. Siz de alın kızınızı gidin artık hadi. Ben Ozan'a hiçbir şey söylemedim. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Yeter artık ya.
Eminim bilmiyorsundur. Geberteceğim seni yalancı, utanmaz.
Berçin tamam.
Berçin!
Ozan, Ozan nerede kaldın? Ben hep seni bekledim. Bebeğimle hep seni bekledim. İyi ki geldin.
Berçin ne yaptığını zannediyorsun sen? Tarık amca götürün bunu buradan.
Yeter artık, kendini de rezil ettin, bizi de rezil ettin. Yürü!
Gitmem.
Berçin gel Berçin. Kendine gel artık. Sakin ol.
Gitmem.
Ozan.
Ne oldu? Berçin'le Aslı niye birbirine girdi?
Çok daha önemli bir şey söyleyeceğim. Ben hatırlıyorum anneciğim. Her şeyi hatırlıyorum.